Merhaba. Evet. Birazdan alışverişime gideceğim. Sonra kumanyamı hazırlayıp, öğlen yemeğimi hazırlayıp işe gitmek için yola çıkacağım. Merakla Yongrada'yı bekliyorum. Ortalıkta görünmedi. Bu saatlerde gelmesi gerekirdi. Sabah akşam doğum yapacak bir kedinin ortalıkta görünmemesi anormal değil ama başına kötü bir şey gelmiş olabileceğinden endişeleniyorum. Koko ve Yongrada haricinde tüm kedileri doyurduk. Dün tavuk haşlamıştım. Haşladığım tavuktan verdim. Kızım. Anam benim güzel prensesim. Sakin kızım. Evet. Bizim meraklı beyaz yüz ve <laughs> Keleş ara ara ziyaret ediyor yuvalarını. Yavrulara bir şey zarar verirler diye ürküyorum. Çıkarayım mı sizi dışarı? He? Sıkıldınız değil mi? Alayım mı bunları dışarı? Alayım mı dışarı? Gel bakayım gel. Gel. Gel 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 gel. Adem bırak lan. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel güzel oğlum benim. Oğlum kocaman oldun lan sen. Kız. Sarışın kınalım benim. Gel kınalı kız gel. Gel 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 gel. Yok, merak edecek bir şey yok kızım. Ya da hiç dayanamıyorsunuz ha anne yüreği. He? Hiç dayanamıyorsunuz. Hı? Evet. <laughs> Bunlar ortalıkta gezerken dikkatli olmak gerekiyor. <laughs> Farkına varmayıp basabilirim. Civciv gibiler lan, civciv gibiler. Evet. İnşallah Yongrada'nın yavrularını da tekrar görürüz. Yongrada'yı sağ salim görürüz. Harbi harbi endişeliyim Yongrada için. Dün duvarın üzerinde neredeyse 300-400 gram ciğer yedirdim.
Önüne yığdım. Ben doydum deyip geriye çekilene kadar bol bol yedi. <clears throat> Tırmık, oğlum. He? Geziyor musun? Evet. İnşallah ben gitmeden Koko da gelir. Koko ile Yongra'da da gelir. Onlara yiyecek bir şeyler veririm ama Yongra'da dün yediğiyle epey bir idare eder. Öyle düşünüyorum. İnşallah başına kötü bir şey gelmez. Çünkü dışarıda sürekli atlıyor ki köpek, çocuklar kovalıyor, köpekler kovalıyor. Bu gerginlikle bebişlerini kaybedebilir. Karnının bir tarafı şişti. Bir tarafı diğer tarafına göre daha fazla şişti. O yüzden biraz sıkıntımız var. Hı? Evet. Beyaz yüz. Beyaz yüz müsün? Keleş, tırmık mısın? Tırmık. <laughs> Resmen kovdular bunlar ya şeyleri. Kedileri. Diğer kedileri resmen kovdular. Dün akşam bizim Cesur Koko'yu ve Yonsenga'yı kovaladı. Yani erkek kediler kovalıyor diğer kedileri diye düşünüyordum. Tam tersine. Dişiler de resmen evden kovuyor. Oysa birbirlerine sarılıp uyuyan kedilerdi bunlar. Neler oluyor diye insan düşünmüyor değil. Evet. Birkaç yıl sonra bahçeli bir ev alıp bu endişeyi bir kenara bırakmak istiyorum. Kedileri bahçe içerisinde serbest bırakacağız. Onların kulübeleri olacak. Tabii beslemekte sıkıntı. Maliyet. Şimdiden ciddi bir maliyetleri var bana. Ha, yakınıyor muyum? Sonuçta bu işe şey yapmışsak, bu taşın altına elimizi koymuşsak bunun bir bedeli olacak.
Ama kedilere harcama yapmamış olsam inanın çok ama çok rahat bir geçimim olurdu. Her neyse, bundan gülü seven dikenine katlanır. Bu da bizim görevimiz sonuçta. Bu da yapılması gereken bir iş. Evet. Evet. Aslan oğlum benim. Ben bizim keleşten biraz çekiniyorum yavrulardan dolayı ama yok, keleş herhangi bir sinsilik yapmadı. Yavrulara bulaşmadı. Aksine beyaz yüz biraz daha sinsi davranıyor. Ama şu ana kadar çok kolay erişebilecekleri noktalarda olmalarına rağmen yavrulara herhangi bir zarar vermediler. Geçmişte yavrulara zarar veren kediler olduğu için biraz çekiniyorum. Bu arada bizimki pusuya yattı. Neyin şeyi anlamış değilim. Hah. Yavrular yıktılar onu. <laughs> Au, yerim lan seni, yerim yerim. <laughs> Yerim lan seni. Au. Oh. Ay. Evet. Sepetlerden çıkarmaya tereddüt ettim ama öğleden sonra evde olmayacağım gece yarısına kadar. Dolayısıyla başka bir şeyimiz de olmayacak. Kedileri salacağımız, rahat ettireceğimiz başka bir zaman dilimimiz de olmayacak. Yavrular biraz koştursunlar, bacaklarını açsınlar. Sepetten alırken, sepete koyarken pek memnun olmuyorlar ama sonuçta sepette rahat ediyorlar. Bolca dinleniyorlar. Sepet dışında da oyun oynayabiliyorlar. Hoş, oyunları da ne yapacaklarını bilmez biçimde sağa sola bakınmak şeklinde hep aynı noktaya 10 sefer bakınmak zorunda kalıyorlar ama Bir biçimde keşfediyorlar. Zekalarının gelişmesi için onların harbi harbi bolca oynamaları gerekiyor. Oğlum, evi mi süpüreceksin? <laughs> He? Kim geldi kızım? Yok. Herhangi bir şey yok. Ay. Saat 9.30, bir yarım saat sonra çıkıp alışverişimi yapacağım. Sonra kumanyamı hazırlayıp giyinip işe gideceğim. Bugün biraz erken gitmem gerekiyor işe. <coughs> Teknik bir sorun var, onu çözmek için. Yoksa diğer türlü tam mesai başlamadan 5-10 dakika önce iş yerinde olarak sorunu çözüyorduk. Ama bu teknik sorunu gidermek için normalden daha erken çıkacağız. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Çayımı bitirdikten sonra kalkıp alışverişimi yaparım ve diğer işlerimi hallederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.